Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Yeni başlayacağımız bu seride Edgar'ı bin kupa yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu seride birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm gibi bin kupa olana kadar bölümler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Her bölümde bir kupaya bin kupa yapmaya çalışacağız. Mesela Edgar bin kupa oldu. Atıyorum arkasında ne var? Leon. Leon'u da bin kupa yapmaya çalışacağız. Arkasında ne var? Bibi var. Bibi'yi de bin kupa yapmaya çalışacağız. En yüksek kupalı karakterim beş yüz seksen altı kupayla Edgar. Yeniden döndüm. Hem YouTube'a hem oyuna arkadaşlar. Bir beğeni, kanalıma abone olup videoya beğeni atıp bir de bildirimler açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yeni dönmemin hatırına. Şöyle yeni kulüp de açtık arkadaşlar. Daha çok olmadı açalı. Kulübüme de gelirseniz çok ama çok sevinirim. Saat Team adlı kulübümüz yüz otuz dört bin sekiz yüz kırk sekiz kupa. Yeni bir klan açtık arkadaşlar. Saat Team adlı. Burada aktiflik var arkadaşlar. Sabahlar var. Şu an saat biri yirmi dokuz geçiyor. Görürsünüz arkadaşlar. Geri dönmemin hatırına bu saatte video çekiyorum. Bir beğeninizi alırım. Bir de kanala abone olursam çok ama çok mutlu olurum. Şimdi yavaştan geçelim. Önceden her türlü oyun oynuyordum. Şimdi Clash of Clans, P U B G ve Brawl Stars'tan başka oyun oynamıyoruz arkadaşlar. Belki ilerleyen zamanda hoşuma giden oyunlar olursa onların videosu gelir. Ama çok olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Oyuna yeni başladım. Kusura bakmayın. Oynayamayabilirim. Aa, öldük. dokuzuncu olduk. Çok böyle aşırı oynayamadım. Önceden Edgar'la gerçekten güzel oynuyordum ama artık oynayamıyorum. Önceden kuzenimle falan oynuyordum. Artık yine kuzenimle videolar gelir arkadaşlar da. Yine öldük. Arkadaşlar belki bilenleriniz vardır, önceki kanalımdan da izleyen varsa. Önceden kanalımızda yirmi beğeni alıyorduk, otuz beğeni alıyorduk. Yeni açtık. İnşallah bu kanalımızda da o kadar büyürüz. Ben büyüyeceğimize inanıyorum. Aa, yaptık. Gidelim aşağı doğru da bir bakalım. Telefonu değiştirdim. iPhone'a geçtim arkadaşlar. Onun da kulaklığı biraz farklı. Belki bileniniz vardır. O yüzden alışamadım. Kusura bakmayın.
Önceden Tecno Spark on C ile oynuyordum. O Android olduğundan dolayı kolaydı. Fakat bu zor da. Bak yine öldük. Bilmiyorum bu, bu kupalara özel ama bakacağım. Ben bıraktığımda oyunda arkadaşlar en yüksek kupalı oyuncu altmış bindi. Dünya birincisiydi altmış bin kupalı arkadaş. Adı Hayra'ydı. Hayra da artık oyunu bırakmış herhalde. Ne zamanlar YouTube'da da bayağı meşhurdu. Hayra. Ama oyunu bırakmış. Aha geldi. Aa, yine öldük. Arkadaşlar Brawl Stars önceki gibi değil. Önceden öyle pusucu yoktu. Sonradan çok pusucu olmaya başlamış. Seninle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar önceden bizi bilen bilir. Bayağı videolar atıyorduk. Bu, bu videoya bir beş like gelirse bir sonraki videomuzu kuzenimle çekerim arkadaşlar. Atacağınıza inanıyorum. Şöyle üstüne biz ya. Görüyorsunuz önceden bu kadar değildi. Şimdi herkes pusmuş. Bekliyor. Ortaya almıyorlar. Önceden böyle değildi. Bu karakter de yeni gelmiş. Karakterleri de öğrenmem lazım. Arkadaşlar bir sonraki videomuz ne olsun yorumlarda belirtin. Clash of Clans mı yoksa yine bu mu? Bak işte. Bak. Oo. Hayat şaşırtır herhalde. Kanalı açtım, bir tane short attım. Direkt on bir abone olduk arkadaşlar. Gerçekten abone olanlardan çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İki günde bir video gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Öğlen saat bir gibi falan gelir büyük ihtimal videolar. Gel bakayım ekranıma.
Aa, bak işte. Arkadaşlar bir de savaş topu girelim. Savaş topunda da mı aynı? Yargıcı gelmiş. Girelim bakalım savaş topuna. Gerçekten çok pusan var arkadaşlar ya. Öyle pusma yok yani. Arkadaşlar kulübümüze gelenlere ilk kendi gelene kıdemli üye. Yanında üç arkadaşını getirene ise başkan yardımcılığı veriyoruz. Yanına canım verici alınır. Bir de kulübümüzde aktiflik önemli. Allah kahretsin. Gel atla. Ne yapabileceğim ki ya? Ee, ikinci golü de attık. mister P. Podo. O yüzden güzel oluyor. Bir an önce abonelerimizi yükseltip canlı yayın açmak istiyorum arkadaşlar. Canlı yayında daha güzel kasılacak bu. Sohbet edelim en azından. Öyle güzel oluyor. Önümü kapattılar. Şöyle düzelteyim. Öldük. Bu rakipler biraz güçlü. Bizi biraz eziyorlar gibi. Ee, gidiyoruz. Hayır. Öldük ya. Bir böyle süper gücümüz olsaydı falan iyiydi. Şu olsaydı sarı olan dolan şey. Adını unuttum şimdi. Aa, o ne yaptı öyle? Cidden yeni yeni karakterler gelmiş. Çok değişik. Eyvallah, burayı kapattı. O adam ne yapıyor öyle?
Gel bakalım. Oraya kapattım. Bizim zararımıza değil sonuçta. Şöyle bir atlarsam olmadı. Yani açılma, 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 açılma. Ee, hadi be, hadi be. Hadi be, ah be. Son anda. iki, bir, sıfır. Hadi, hadi, hadi. Buradan şöyle. Allah'tan gücümüzü kullanmadık. Gel bakalım buraya. Şöyle, şöyle, şöyle. Hayır. Kötü oldu bu. Aferin Rico. Rico koş Rico. Rico koş. Rico koş. Aferin be Enes. Enes golü attı arkadaşlar. beş yüz doksan sekiz kupa olduk. Şöyle bir daha oynayalım. altı yüz yirmi az kaldı. Arkadaşlar Clash of Clans'ta arkadaşlarımın köylerini incelememi istiyorsanız bu videoya tam tamına yedi like atarsanız arkadaşlarımın köylerini inceleme videosu gelecek. Bunu çok seviyorsunuz arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama o video gerçekten hem çok like alıyor hem de çok izlenme alıyor arkadaşlar normal videolara göre. O gerçekten bayağı sevilen bir, bir video türü. O yüzden onu da yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorsunuz arkadaşlar böyle. Ne bileyim klanındaki kişilerin köyleri inceleme olsun. Normal sosyal arkadaşlarımın köylerini inceleme olsun. O videolar çok sevilen bir video. Bu arkadaşlar biraz basite benziyor. Alırız gidiyor. Ona göre atmazsa iyidir. Aa, ayız kötü vurdu ya. Edgar'la da yakınlarına yaklaşamadığımızda kötü oluyor arkadaşlar. Bak işte. Adamlar canlarını doldurdu.
Hadi bakalım. Ne onlar çıkıyor ne biz çıkıyoruz. Bak işte. Baletini atmış. Jesti mi var onlarda, ne var? İşte Ice kötü etti ya. İnternette çekmiyor. Ee, yenildik mi? Hadi yenilmeyelim. İnternet bir anda kötüleşti arkadaşlar. Kendi internetimizi bir açalım. Şöyle desek. Evet, öldük. Ve adamlar kazandı. Arkadaşlar biz bugünlük elimize ıslamayacağız gibi. Bugünlük burada bırakalım arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şey yok. Kazana kazana bir beş altı kupa falan ancak kazandık. Çünkü elimize tutamadığımızdan dolayı çok düştük. Şuradan bin iki yüz elli liramızı alalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İlk videom eğer kusurum olduysa affola. Kanalıma abone ol, videoya like, bir de bildirimleri açarsanız çok ama çok sevinirim. Bu videoya sizden tam tamına beş like bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok, tekrardan çok ama çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.